Emniyet Müdürü, Rize Dernekler Federasyonu Başkanı Yardımcı, dernek başkanlarım, muhtarlarımız, bölgemizde bulunan değerli iş adamlarımız, sevgili misafirler, basınımızın değerli mensupları, öncelikle hepinize içten saygı ve sevgilerimi sunarım. Hoş geldiniz. Vazgeçilmez doğal güzelliklerle bulutların yamaçlarda dans ettiği, yeşilin pek çok tonunun Karadeniz'in mavisiyle buluştuğu, zor arazi yapısına rağmen sıcakkanlı ve dost canlısı insanların yetiştiği, insanın kanını kaynatan kemençe, tulumun vatanı, yağmurun kenti, çayın başkentinin cefakar, vefakar güzel insanları, sevgili Beykozlu Rizeli hemşehrilerim, değerli dostlar, sizleri saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Değerli hemşehrilerim, saygıdeğer dostlar, dostluklarımızı geliştirmek, Anadolu'muzun ve doğduğumuz yerlerin maneviyatını, özünü gençler arasında yaygınlaştırmak, yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak, kültürümüze sahip çıkmak ve bunun için çabalarken Rize ile dünya harikası Beykoz'umuz arasında maneviyat köprüsü kurmaktır muradımız. Saygıdeğer dostlar, değerli misafirlerimiz, bir ağacı güzel gösteren, verimli kılan, canlı tutan yaprakları, çiçekleri ve meyveleridir. İnsanlar da ağaç gibi ailesi, çocukları, yakınları ve dostları, akrabaları ile bir mutluluk oluşturursa toplumda varlık gösterebilir. İnsanlar eğer bundan mahrum olur, toplumdan koparsa yapraksız, çiçeksiz, meyvesiz bir ağaç gibi kurumuş ve verimsiz olur. Zamanla yok olup gider. Saygıdeğer dostlar, sosyal bir varlık olan insan hızla akıp giden hayat içinde diğer insanlarla bir arada yaşamak, ait olduğu o geçmişine sahip çıkıp mutlu bir gelecek için birlik, beraberlik ruhunu sürekli güçlü tutmak zorundadır. Bu sorumluluk yardımlaşmayı, dayanışmayı ve paylaştırmayı gerektirir. Değerli hemşehrilerim, saygıdeğer dostlar, nesiller nesillerden koptukça pek tabii olarak atalarından ve de köklerinden kopar. O halde ilk yapmamız gereken şey kimiz, kimlerdeniz, nerelerdeyiz, atamız kim, soyumuz nerelere dayanmaktadır sorularına cevap bulmaktır. Atalarımızın bize bıraktığı geçmişi ve bugünü gelecek kuşaklara, yarınlara özümüze sadık kalarak taşımaktır.
Bu duyguları güçlendirmek, aile kavramlarının daha sağlam oluşması, nesillerin köklerine kopmadan birlik, beraberlik ruhunu yaşatmak ve yaşatabilmek düşüncesiyle yola çıkan Beykoz Rizeliler Eğitim, Kültür ve Sosyal ve Dayanışma Derneği büyük bir hevesle çalışmalarına hız vermiştir. Birlik ve beraberliğimizin verdiği sınırsız güçle başta vatanımız olmak üzere bütün üyelerimizin ve Beykoz'un hizmetine hep beraber destek olacağız. Beykozlu Rizeliler Derneği olarak eğitim, kültür, sosyal ve yardımlaşma alanında ülkemiz ve milletimiz için önde gidenlerden olan gençlerimizin yetişmesi amaç ve gayretlerimiz olacaktır. Bugünün gençleri yarının yöneticileri olacak. Bizler daha bilgili, ahlaklı gençlik için faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Tüm bu çalışmaları hep birlikte yapacağız. Düşkünün, yetimin yardımına koşacağız. İlk emri oku olan, komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen peygamberin ümmetiyiz. Bu sorumluluğu yerine getiren ümmet olabilmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Değerli hemşehrilerim, saygıdeğer dostlar, iyiliklere, güzelliklere, dostluğa ve kardeşliğe hizmet etmek tüm Rizeliler olarak bizlerin ve bireylerin görevidir. Sizden öncelikle ricam şudur. Heyecanınıza heyecan katın. Derneğinize sahip çıkın. Bu iyi niyetli çabalarımıza önce üye olarak sonra da madden, manen, bedenen ve fikren destek olun. Bu duygu ve düşüncelere çok değerli basın mensuplarımız, değerli misafirlerimize, dostlarımıza göstermiş olduğu ilgi bizleri onur etmiştir. Beykoz Rizeliler Eğitim Kültür Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu ve kurucular adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah emeklerimizi, gayretlerimizi zayi etmesin. Bu birliğimizin ülkemize, milletimize sevgi, huzur, bereket, dostluk, kardeşlik, birlik, beraberlik getirmesini Yüce Allah'tan niyaz eder. İşiniz, eviniz, komşuluklarınız, sevgi ve hoşgörü etrafında bereketlenmesini Rabbimden diliyorum. Allah beraberliğimizi, dostluğumuzu daim eylesin. Hepinizi saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Bu çalışmalarımızı yönetim kurulu arkadaşlarım ve kurucularımızla birlikte siz Beykozlu Rizeli hemşehrilerimizin desteğiyle inşallah hayata geçireceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Evet, dernek başkanımıza ve yönetim kuruluna tekrar bir teşekkür alkışı
Bu güzel programlarından dolayı başta dernek başkanımız olmak üzere bütün yönetimini, emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalışmalarını Beykoz'un her köşesinde çok daha güzel bir şekilde devam ettirerek İstanbul'a örnek çalışmalar sergileyeceklerine ben canı gönülden inanıyorum. Tabii Beykoz Rizeliler için, Karadenizler için apayrı bir yer. Çünkü İstanbul'da herhalde Rize'ye, Karadeniz'e, Beykoz'dan daha iyi benzeyen, Beykoz kadar güzel olan bir ilçe yoktur. Çünkü denizi, doğası ve yüzyılı bulan bir insan kitlesiyle bizim geçmişteki hemşehrilerimiz buralara göç etmişler ve bugün de bu ikametlerini sürdürmektedirler. O bakımdan Rizeliler için Beykoz ayrı bir yer işgal ediyor. Rize doğası gerçekten müthiş bir yer. Biz de yaklaşık bir hafta önce İstanbul'da Rize Dernekler Federasyonu olarak Rize Tanıtım Günlerini Feshane'de organize ettik. Doğanın başkenti Rize, İstanbul'da sloganıyla tertip ettiğimiz bu program gerçekten İstanbul'da yoğun bir ilgi gördü. Yaklaşık 1 milyon üzerinde insanımız orayı ziyaret etti. Biz de böyle güzel bir programda bütün İstanbul'a ev sahipliği yapma imkanı
Arasında samimiyeti ve muhabbeti ortaya koyuyor. Bu gecelerle birbirlerinizi tanıma şansını daha fazla yakalıyorsunuz. Geleneklerini ve göreneklerinizi ifade etme hem kendi aranızda hem de dışarıdan gelen bizim misafir kardeşlerimize ifade etme şansını yakalıyorsunuz. Ve bunları görürken de biz farklı olarak değerlendirdiğimizi düşündüğümüzü ve muhabbetimiz arttığını burada söyleyebilirim. Bu sizin güzel zenginlikleriniz ülkenin zenginliğidir. Milletimizin bütün ortak değeri, milletimizi yücelten değerlerdir. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Geceniz hayırlı olsun, bereketli olsun. Ömrünüze güzellikler gelsin. Aradaki kardeşlik hep artsın ve yayılsın dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Hem doyduğu yerde organize olmak hem de doğduğu yerleri unutmamak çok önemli bir haslet. Hem İstanbul'da, Beykoz'da bir araya geleceğiz, burada ekmeğimizi, aşımızı kazanacağız. Hem de ana yurdumuzu, doğduğumuz toprakları, atalarımızın doğduğu toprakları unutmayacağız. Bu anlamda bu tür birlikteliği sağlayan dernek başkanlarına, kurucularına, yönetimine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Büyük şehirlerde kalabalık nüfusların içinde yok olmamak, yalnız kalmamak için bu tür organizasyonlar, dernekler şart. Olmadığı takdirde Milyonların içinde insanlarımız yalnızlaşıyor. Düğünü oluyor, derneği oluyor, cenazesi oluyor, garip hissediyor. Ama bu tür organizasyonlar olduğunda daha bir güç kazanıyor, moral buluyor ve yaşanır hale geliyor hayat. Acılar katlanır hale geliyor. O nedenle ben hem Beykozlu Rizeliler Dernek Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum, kutluyorum. Bütün bu tür çalışmaları yapan, emeği geçen hanımefendileri, beyefendileri tebrik ediyorum. Organize toplum, örgütlü toplum dünden bugüne lazım olan.
Yeşil Karadeniz'in dolaştım dağları, bizim Karadeniz dolaştım dağları, yeniden söyleyemem horon havaları, yeniden söyleyemem horon havaları, dağları dolaşayım yaylalarından biz, eskiden küçük idi şimdi dünya tatlısı. Yeşil Karadeniz'in duman kalkmaz başı, yeşil Karadeniz'in duman kalkmaz başından, aşıklarıyla mal, gözlerimin yaşı, aşıklarıyla mal, gözlerimin yaşı, dağları dolaşıyım, yaylalarından biz, eskiden ufak idi, şimdi dünya tatlısı.